Winter Soldier ne kadar güçlü? Bucky, Ursa Major gibi devasa güçlü bir rakiple dövüşüp galip gelir. Genç yaşta bir toplama kampını keşfediyor ve bir grup Nazi'yi anlık bir sinir ile saf dışı bırakıyor. Yani baya baya dövüyor, hatta patlatıyor. Steve Rogers'tan daha güçlü bir rakibi zekası ve yetenekleriyle alt ediyor. Bucky'nin fiziksel olduğu kadar zihinsel gücü de burada öne çıkıyor. Peki ne kadar dayanıklı olduğuna geldik. Bir uçaktan düşüyor, ağaçların arasından geçiyor ve yoluna hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. R P G patlamasına, sinin tekmelerine ve yakın mesafeden kurşunlara maruz kalıyor. Ama sadece kaburgalarında hafif bir yaralanma ile durumu atlatıyor. Fiziksel olarak Steve Rogers'tan daha güçlü olan Burnside'dan birkaç darbe alır ve duvarlardan uçarak geçer. Ancak buna rağmen dövüşü kazanmayı başarır. Peki Bucky'nin ne kadar hızlı olduğuna geldik. Sin'in ateşlediği bir R P G'yi havadayken yakalıyor ve patlamayı engelliyor. Kalkanını fırlatarak keskin nişancı kurşununu durduruyor. Suyun altında bile yoğun silah ateşinden kurtulmayı başarıyor. Bu insanüstü bir hız olmadan pek mümkün değil. Bu tarz çizgi roman incelemelerini seviyorsan devam için beğenebilir ve videolardan hızlıca haberdar olmak için abone olabilirsin. Sonraki videoda görüşmek üzere.